seksen bir yaşındaki Ahmet Hamza yarım asrı aşkın bir süredir ölmüş hayvanları topluyor ve onları dolduruyor. Ama öyle klasik tavşan ya da geyik falan değil. Doldurduğu hayvanlar arasında kanguru, timsah hatta leopar bile var.
Leopar var, timsah var, kaplumbağa var, Amerikan dağ tekesi var.
Doğada bu hayvanların birçoğunu yan yana görmek imkansız. Fakat burada beş yüz farklı türden tam bin hayvan iç içe. Buradaki hayvanları sadece hayvanat bahçelerinde ve belgesellerde görebilirsiniz. İşte gibon maymunları, leoparlar, çitalar ve elimde bir boğa yılanı. Hepsi hayvanat bahçelerinde ölmüş ama onları veteriner teknisyeni Ahmet Hamza tahnit yani doldurma sanatıyla yaşatmaya çalışıyor.
Ben bin dokuz yüz kırk doğumluyum, seksen bir yaşındayım. Avcıların vurdukları ördekler, kazlar, karga, saksanlarla bu dolgu işine başladım. bin dokuz yüz yetmiş yılında Bulgaristan'da.
Ancak bin dokuz yüz seksen dokuzdaki zorunlu Türk göçüyle Türkiye'ye geldi. Eşi ve çocuklarıyla yeni bir hayata başlamak zorunda kaldı. Ve Bulgaristan'da başladığı tahnit sanatını burada da sürdürdü. Ne zamandan beri evlisiniz?
altmış üçten beri. Hep bile bir o nereye ben de oraya. Mecbur ettiler Bulgarlar. Mecbur geldik.
Trene binip Gülhane'ye giderdim. Ölü hayvan var mı diye sormaya gidiyorum.
Ahmet Hamza aldığı o hayvanların doldurma işlemlerini önce evinde yapmaya başladı.
Eşime dedim ki ya dedim şu iki tane yatak odası boşalt da bunları orada biriktirelim. Ben yirmi sene bu beş yüz çeşit hayvanla beraber yaşadık.
Sonra ise Kültür ve Turizm Bakanlığı onayıyla Türkiye'nin ilk Doğa Bilim Müzesi'ni açtı. Sanki bir film izliyorsunuz ve pause yani duraklat tuşuna basmışsınız gibi. Kangurusu, bozkurtu, vaşağı hepsi o kadar gerçekçi ki eğer öyleyse yani duraklat tuşuna bastıysanız sakın ama sakın yeniden oynatmayın. Çünkü bunlar burada bizi paramparça eder.
Bu hayvanlar yüzde doksan dokuzu Darıcak hayvanat bahçesinin ürünleri.
Ahmet Bey, neden böyle gerçekçiler, neden canlıymış gibiler hala? Bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Bu hayvanın hepsi de yüzülüyor. Karnının altından, çenesinin altından kuyruğuna kadar kesim yapılıyor. Beyni, dili, bezi, gö-, gözü hepsi ayıtlanmıştır ve içine boncuklar, çeşitli gözler konmuştur. Tel olmasa bunlara şekil veremez. Ayakta tutaması, kanatlarını açamaz hayvan. Tel koydun mu e, dolgu işine başlıyor. Pamuk dolgusudur.
Burası Ahmet amcanın hayvanları ölümsüzleştirdiği atölyesi ve işte ölmüş bir kaplumbağa var. Neler yapılacak buna?
Kaplumbağa Darıcak hayvanat bahçesinden alındı. Ölmüş olarak. Bunu da içi temizlenmiş. Bak içinde iç, iç organları yoktur. Buna pamuk dolgu yapılmayacak. Neyse burada dikiş de olmuyor, yapılmıyor. Sonra bu şekilde korumaya alınıyor.
Her şeyi gördük mü? Hayır, bitmedi. İşte burada timsah bile var. Bunu nereden buldunuz?
Akvaryumdan geldi. Üç tane timsah geldi. Bu timsah yetmiş kilo ağırlığında iki seksen boyu var. iki kilo pamukla dolgusunu yaptım. sekiz saat dikiş yaptım bu timsahı ben.
Buradaki müzede oldukça enteresan hikayesi olan hayvanlar da var. Ahmet Hamza'nın Bulgaristan'daki çiftliğinde işte bu kuzular, daha doğrusu kuzu dünyaya gelmiş çift başlı bir şekilde.